Sen ne
İyi ki doğmuş.
İyi ki doğmuş
yapıyorsun?
İyi ki
mu?
Sevgililer gününüz kutlu
doğmuşsun, buraya gelmişsin. Sizin
Gerçekten sen rezil
olsun.
kızınız ol.
bir insansın.
İlayda pastanı attım da sevgililer gününü kutlu olsun.
Gel sen buraya, gel bak ben sana ne yapacağım.
Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın sen.
Çekilir misin?
Hiçbir şey yapamazsın.
Çekilir misin?
Hiçbir şey yapamazsın. Yap.
Çekilir misin?
Değil.
Çekil.
Değilsin bana bak, ben sana neler yapıyorum.
Çekil. Hayır, hak ediyor.
Ya verir misin pastamızı?
Değilsin.
Çekilir misin?
Pastamızı
Çık
Gel hadi gel, anca
ver.
şuradan.
kovalarsın.
Ya pastamızı ver, yiyeceğim.
Anca
Karışmayacaksın.
Tamam.
kovalarsın.
Seviyenle muhatap olmasın.
Öyle saklanırsın.
Ver bana, ver bana.
Anca koval.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Hiç gerek yok.
Bunu siz hak ettiniz.
Bak elimde kalırsın sen.
Seviyesine inme, seviyesine inme gel.
Gerçekten çok rezil bir insansın.
Yo, sevgililer gününüzü
Seviyesine inme gel.
Benim reddettiğim erkeklere böyle
kutladım. Sevgililer günü.
Gel.
yazıp konum atmayı bilirsin
Aa, onu diyeceğini
Gel.
anca.
biliyordum. Bu da benden size hediye.
Gel.
Rezilsin sen, rezil.
Afiyet bal şekeri, sevgilin temizlesin bırak hadi.
Evdeki tek vasfın bu mu? Başka işin gücün yok mu?
Kes. Kes.
He?
Hadi yürü. Hadi yürü git.
Başka işin gücün yok mu senin?
Hadi.
He?
Hadi. Hadi yürü git.
Ben bunu gerçekten
Başka işin gücün yok mu?
Yürü git.
Sen ne yapmaya
Başka pasta yok mu ya?
vuracağım ya.
çalışıyorsun şu anda?
Dur fırlatayım ona.
Yapsın bunu.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sevgililer günü.
Hayır, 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 hayır.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun? Tamam.